Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen Fahriye Evcen'in son paylaşımı ise görenleri gülümsetti. Fahriye Evcen ve eşi Burak Özçivit ve büyük oğlu Karan ile birlikte güzel havayı fırsat bilip orman yürüyüşüne çıktı.
I see my veins, I've been driving this train. Stop in the 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Güzel oyuncu o anları paylaşımında bulunmayı ihmal etmedi.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, doing lots, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, it changed.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit aşk pozları paylaştı. Takipçilerinden güzel yorum alan Fahriye Evcen çok mutluyum ifadelerini kullandı.
Call the squad up, play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Evcen'in sürpriz sonlu ifadeye yer verdiği videoda eşi Burak Özçivit'in oğlu Karan'ın bisikletine bindiği görüntülendi.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.